Game of Thrones için Türk bir oyuncu kadrosu oluşturuyoruz. Ned Stark'ı en iyi oynayacak Türk oyuncuyu söyle bana.
Leyla ile Mecnun'daki hırsız karakteri bence güzel olur. Osman Sonant olması lazım.
Jon Snow.
Jon Snow ana bir karakter. Aras Bulut İynemli çok iyi gider diye düşünüyorum o karaktere.
Güzel. Ben de beğendim bu seçimini.
Değil mi?
Robb Stark.
Robb Stark'a da Çağatay Ulusoy'u koyalım.
Stark'lardan devam edelim. Sansa Stark.
Kızıl olması nedeniyle Elçin Sangu demek istiyorum buna. Yakışacağını düşünüyorum.
Devam ediyorum. Arya Stark.
Biraz bıçkın bir karakter. Prens dizisinde bir kız vardı, Haşerya. Derya Pınar Ak olması gerekiyor. O olabilir.
Güzel bir seçim. Şimdi biraz kötülere doğru kayalım. Cersei Lannister.
Cersei Lannister'a Melis Sezen olur mu?
Çok iyi olur bence.
Değil mi?
Yakışır. Peki Khaleesi'yi kim oynar en iyi? Daenerys Targaryen.
Khaleesi çok önemli bir karakter. Afra Saraçoğlu'na ne dersin?
Afra Saraçoğlu güzel seçim. E, Tyrion Lannister.
Çaycı Hüseyin.
Alparslan Özmol. Zaten böyle bir çekim eğer ileride bir gün olursa gidilecek tek oyuncu bence de.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Ee, peki biz bu kadar karakteri yaptık ama Game of Thrones'da bildiğiniz gibi çok fazla karakter var. Lady Melisandre, Joffrey ve Tywin karakterlerini de kim oynardı sizden yorumlara bekliyoruz.